Barındırdığı yüksek orandaki doymamış yağ, iyi huylu kolesterol olan H D L'yi yükseltirken L D L denen kötü huylu kolesterolün seviyesinin düşürülmesine yardımcı olur. Kalp damar sisteminin korunmasını sağlar. İçerdiği birçok vitamin bağışıklık sistemini güçlendirir, cilde ve saça iyi gelir. Sağlıklı bir sinir sistemini destekler. Yüksek protein oranıyla dikkat çeken chia tohumu aynı zamanda omega üç ve omega altı yağ asidi ihtiva ediyor. Chia tohumu beş bin yıl önce Maya ve Aztekler için en önemli besin kaynağıydı. Hiçbir tadı olmayan chia tohumu puding ve jöle haline getirilerek ya da yoğurtların, tatlıların ve salatanın üzerine serpiştirerek tüketiliyor. Bağışıklık sistemini güçlendirir, sağlıklı kan basıncını korumaya yardımcı olur, kalbi güçlendirir, enerji ve dayanıklılık sağlar, cildi gençleştirir, gözün görme işlevini arttırır, göz hastalıkları riskini azaltır. Ana vatanı Güney Amerika. Zayıflatıcı özelliğe sahip olması dünyanın birçok ülkesinde hızla popüler olmasını sağladı. Yüksek antioksidan oranıyla ciltteki kırışıklıkları önlediği belirtiliyor. Sağladığı enerji ve güç nedeniyle sporcular tarafından tercih ediliyor. Vitamin açısından oldukça zengin. yüz gram karalahana günlük C vitamini ihtiyacımızı karşılamaya yeter. Ayrıca A vitamini ile demir ve kalsiyum gibi mineraller içerir. İçinde bulunan antioksidan maddeler iltihap önleyicidir. Eski Yunan ve Romalılardan beri bağırsak hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Açai üzümüne kıyasla kalori oranı düşüktür. Yağ içermez, gençleştirici etkiye sahiptir. Isıtıcı ve yatıştırıcı özellikleriyle sindirim sistemi rahatsızlıklarında etkili olur. Kan dolaşımını uyarır, iltihap gidericidir. Taze veya kurutulmuş olarak tüketilebilir. Taze zencefil acıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, ısıtıcı özelliği kuruyken daha yoğundur. Hint safranı olarak da bilinen zerdeçalın anavatanı Güney Asya'dır. Köri tozunun temel öğelerindendir. Hazmı kolaylaştırır, ödem arttırır, kolesterol seviyesini düşürür. Güçlü antioksidan etkiye ve iltihap sökücü özelliğe sahiptir. En iyi bitkisel protein kaynakları arasında yer alır. Tam protein kategorisindedir. Vücudun gereksinim duyduğu tüm amino asitleri içerir. Antioksidandır, gluten içermez, mineral bakımından zengindir.
Gün içinde atıştırılan birkaç badem açlık ataklarını önler. Kalbe iyi gelir, şeker hastası olma riskini düşürür. Alzheimer'a karşı korur, avokado gibi yüksek miktarda tekli doymamış yağ içerir.